O açıdan. Yine.
AS Haber T V Pınar'ın Penceresi programı ve ben program sunucunuz Pınar Aytekin'den herkese merhabalar. Bugün yanımda Memleket Partisi Çukurova İlçe Başkanı Murat Aravi var. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ee, daha iyi olmaya çalışıyoruz. Yani psikolojikman e, tabii hepimiz etkilendik.
Maalesef, evet.
İyiyiz diyelim, daha iyi olalım.
Evet, maalesef yüzyılın felaketini yaşadık. Ee, kırk beş binden fazla yurttaşımız vefat etti. Tekrar buradan Allah rahmet eylesin diyoruz. Cumhuriyet tarihinin en fazla can kaybına yol açan bir deprem yaşadık.
Evet.
Biliyorsunuz. Bu depremde yaşananlar kader planı mı sizce? Koordinesizlik mi? İş bilmezlik mi? Nedir? Önce bir onunla bir başlayalım.
Ee, İnsanoğlu ölümü çabuk benimsiyor ve biz sorumluluğu genelde kendimiz dışındaki her türlü kavrama atmaya alışırız. Ya yaratıcıya atarız sorumluluğu, kader deriz, Allah'ın takdiri deriz.
Evet.
Ee, veya yani bizimle ilgili olan problemlerde her zaman bir başkasını sorumlu tutmaya çalışırız. Oysa geçen bir yazıda bahsettiğim bir konu vardı. Yine değinmek istiyorum. Sesimi duyan var mı kavramı doksan, on yedi Ağustos, on dokuz Ağustos bu geçmişteki o büyük felaketi yaşadığımız depremdeki en önemli kavramdı. İnsanlar bu sesin duyulmasını bekliyordu ki karşısında bir tepki gelsin. Hepimiz ekran başlarında gözyaşlarıyla takip ediyorduk bu son günde yaşadığımız depremde olduğu gibi. Ancak şunu atlamaya başladık. Deprem bize sesleniyor, biz onu duymuyoruz. Yani enkaz altında olan bir ülkeyiz.
Evet.
Deprem her seferinde bize mesaj gönderiyor. Sesimi duyan var mı? Geliyorum diyor. Biz duymuyoruz. Ve hala önlem alınacakmış gibi de davranmıyoruz.
Evet.
Ee, yıkıntıları temizlemek, yıkılanın yerine yenisini yapmayı yeterli görüyoruz. Oysa bir daha olmasın diye önlem almayı beceremiyoruz. Umarım siyasal irade bu konuda bir adım atar ve en büyük adımı da bu yıkılan binalarla ilgili varsa yapısal bir hata, denetimsel hata, amelesinden müteahhitine kadar sorumluları belirler ve gereken yaptırımı uygular. üç beş kurban müteahhit seçip üstü örtülecekse vay ülkemin haline yine.
Evet. Sayın Başkan, illa başımıza bir felaket mi gelmeli bazı yanlışları görmemiz için?
Ee, işte az önce bahsettiğim de buydu. Yani biz çabuk unutuyoruz. Uçurumun kenarına gelip aşağı bakmayı seven bir milletiz.
Maalesef.
Ama bir o kadar da e, uçuruma düşmüş olanları kurtarmak için seferber olmayı bilen bir milletiz. Biz yardımlaşma, dayanışma bizim milli özümüzde var.
Ancak artık bu yardımlaşmanın bitmesi gerekiyor. Bunu yanlış anlaşılmasın, bitmesi gerekiyor. Biz artık yardım etmeyelim. Yardım almayacak, yardım edecek gerekçeleri ortadan kaldıralım.
Evet.
Yani biz mesela bu son bağış kampanyasında keşke Merkez Bankası ve kamu kurumları bu kadar bağış yapabilecek güçteyse eğer, keşke bunu depreme karşı dayanıklı yapılara ulaşmak için kullanılır olsaydı bu bağışlar, e, kentsel dönüşüm sağlanabilseydi. Yani büyük paralar toplandı. Umarım e, ilgili yerlerde harcanır.
Evet, e, bahsettiniz diye ben de söylemek istiyorum. Güzel, gerçekten ciddi anlamda e, paralar toplandı. Sizce e, bu paraları hani kentleşmeyle ilgili, şehircilikle ilgili nasıl bir yol izlenmeli? Neler yapılmalı?
Ee, olağanüstü hallerde olağanüstü şartlar geçerlidir. Ee, hepimiz duyuyoruz, çevremizde de oluyor biliyorsunuz. İstanbul'daki keza Marmara depremi yine aynı tehlikeyle bekliyor bizi.
Evet, maalesef.
Ee, çok katlı binalarda birkaç malikin hayır demesi veya pazarlık konusu yapılmasına bırakılması işte zamanı bu şekilde harcanmasına neden oluyor. Ee, olağanüstü durumlarda olağanüstü şartlar geçerlidir ve yıkılması gereken bina sorgusuz yıkılmalıdır. Yani evet, kısa dönem mağduriyetler yaşanacaktır elbette. Belki içinde oturan insanların başka gidecek yerleri yoktur ama devlet büyüktür ve bunun e, ikame edeceği şekilde mutlaka değerlendirecektir. Ama mevcut kira yardımı iki bin beş bin tabii ki yetmeyecek, kimse yetmez.
Evet.
Onun yerine devlet kendi kamu kuruluşlarında misafirhane olarak ayrılmış yerleri, bu evi yıkılacak olanları, yeniden kentsel dönüşüme katılacak olanları e, barınma ihtiyacını gidermek için kullanmalıdır. Böylece hem ekstradan kişi başı iki bin, beş bin, on bin neyse ödemeyi de gerek yoktur. E, yeni evleri yapılıncaya kadar bu barınmayı kamu kurumları sağlayabilir.
Evet, e, Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz ki bir yıl içinde e, bu evleri tedarik edip insanları yerleştirebileceğini söyledi. Yani az çok hepimiz gittik oraları gördük. İnanılmaz bir yıkım var. E, neredeyse e, birkaç şehir birden yok oldu. Sizce bir yıl yeterli mi?
Şu bir gerçek, evet, bir yıl yeni binaları yapmaya yeterli. Yani TOKİ e, ne olursa olsun aslında bu ülkenin önemli bir yapı firması. E, ve yaptıkları işler de açıkçası çok iyi sonuçlar veriyor. Elbette herkesin istediği kalitede veya donanımdaki evler e, yapılacak değil. Çünkü adı üstünde bu depremin yaralarını sarmak, hızlıca telafisi yapılmak istenen binalar. E, evet, bina yapılabilir ama iş sadece konut yapmak değil ki. Oradaki hayatı yeniden dizayn etmek, çarşı pazarı yeniden aktif hale getirmek, bunlar çok önemli. E, tam yeri gelmişken söylemek istiyorum. Mesela bu yeniden yapılanma sürecinde e, umarım siyasi irade şöyle bir yöntem de seçer. Bu konut yapı ihalelerinde kullanılacak boyaydı, demirdi, çimentoydu veya işte içindeki donanıma sahip mobilyasından yapacaksa işte karton piyerine kadar e, ilgili ildeki esnafların, üreticilerin mal, malzemeleri kullanırsa bu çok önemli bir katkı olacaktır. Çünkü asıl ihtiyaç olan zaten ticari canlanma ve halkın da tabii ki ekonomik olarak canlanması bu yapıların maliyetleri sırasında e, ilgili yerlerdeki esnaf, üretici ve sanayicinin e, ürünlerinin kullanılmasıdır. Yani bu ihaleler yapılırken işte e, çimento ihalesi yapıldığında örneğin Malatya'da bir çimento fabrikası varsa oradan alınsın. Adana'da çimento fabrikası var, oradan alınsın.
Deprem bölgelerin olduğu yerlerden. Hı hı.
Evet, yani biz mesela ben, biz aynı zamanda ben de esnafım. Ee, dün bir toplantımız vardı markamızla. Çok güzel fikir çıktı bayilerden. Ee, ve gurur duydum e, bu insanlarla bir arada olmayı. Mesela bazı satış sistemlerinde önceliğin deprem bölgesindekilere, gerekirse biz de kendi depomuzdaki ürünleri de onların kullanımını açmak üzere e, bir fikir gelişti. Umarım onu da yapacağız.
Çok iyi. Evet. Az önce de dedik illa başımıza bir felaket gelecek. Gördük ki Şakirpaşa Havalimanı e, bu depremde bayağı bir işimize yaradı. Sizce gene gündeme gelir mi kapanması?
Şu ortaya çıktı ki e, Adana'daki Şakirpaşa Hava, Havalimanı tam bir koordinasyon merkezi olarak kullanılabiliyor.
Evet.
Eğer e, yeni planlanan yerde yapılmış olsaydı bu kadar çok iletişim, bu kadar çok ulaşım sağlanamayacaktı. Koordinasyon daha da e, zor hale gelecekti. E, ama yine de bizim yine yetersizliğimiz aslında ortaya çıktı kurumlar olarak. Biz dakikaların bile önemli olduğu e, bu felakette e, birçok şeyi planlamamış duruma e, geldiğimizi anladık. E, mesela Şakirpaşa Havalimanı'na İngiliz ekibi, yardım ekibi öğle saatlerinde geldiğinde akşam on buçuktu, daha deprem bölgesine sevk edilmemişti. E, orada bizim partili arkadaşlarımız da vardı, e, destek vermek isteyen kendi dostlarımız.
Koordinasyon eksikliği vardı.
Tabii bir sosyal medya üzerinden gerek gereksiz telefonlarla e, bunu hızlandırmaya çalıştık. Hatta araçları, e, dernekler kendi araçlarını bu konuda tahsis etmeye çalıştılar. Maalesef onda bile koordinasyon eksikliği oldu. Onay almadan hiçbir yardım yapılamaz hale geldi. E, ve Şakirpaşa Havalimanı'nın aslında bu etkenliği, pistinin hasar görmemiş olması, nasıl önemli hale acil durumda kullanabilecek olduğunu gösterdi.
Evet.
Aynı Atatürk Havalimanı gibi. Mesela İstanbul Havalimanı kapandı, İş yapamaz hale geldi ama Atatürk Havalimanı hala sapasağlam duruyordu. Pistleri sağlamdı, kullanılabilirdi. E, bence bu yeniden değerlendirilmesi gereken bir husus. Şakirpaşa Havalimanı Adana'nın milli serveti.
Evet. Sayın Başkan, Adana'da maalesef depremden etkilenen bölgeler içinde neredeyse beş yüze yakın can kaybımız oldu burada da.
Evet.
Özellikle Çukurova bölgesinde siz de oraya hakimsiniz.
Evet.
Hatta bazı binalarının kolonlarının, iş yerlerinin yapılsın diye kolonlarının kesildiğini bile duyduk. Neden böyle oldu? Nerede hata yapıldı?
Biz bir adım sonrasını düşünmekten geri duran bir yapıya sahip olduk. Maalesef en basit örnekle veriyorum. Belki de hepimiz bu hataları yapıyoruz. Evimizde çaydanlık, kettle var değil mi? Fişe taktığımız yere bakıyor çoğu buharı. Biz bunu evde de kendi içimizde de ailece de bazen tartışırız. O elektriğe doğru gelen buhar bir süre sonra kısa devreyle sigorta attırabilir, yangın çıkarabilir.
Evet.
Bu bir adım sonrası. Aslında çok basit bir önlem. Çaydanlığı çevireceksiniz. Buhar diğer tarafı olacak. Şimdi kolon kesilirken ticari kaygılar ön plana çıkmış ama o kolonun oraya yapılma nedenini sorgulamıyorsak bunu yaparken biz gerçekten aslında kötü insan oluyoruz. Çünkü kendimizin dışındaki gelişecek bu tehlikeli durumları önlem almayı da engelliyoruz.
Evet.
Bakın mesela bizim e, Barış Manço'daki yıkılan bina için böyle bir şey denmişti. Evet, o zamanki mülk sahibi kesmiş. E, ve bu artık konu hukuki boyuta da taşınmış. Bunun sürecinin çok uzun olması da zaten çok büyük problem. Böyle kesim olduğu an ilgili yetkilerin gelip hemen onun telafisini yaptıracak yaptırımların olması gerekiyor. Bunu yıkana, kesene mutlaka rücu edilmesi gerekiyor. Gecikmenin de işte yol açtığı nadir felaketlerden bir tanesini yaşadık. Ancak diğer iki blok sağlam ve sadece kolon kesilenin yıkılması da bizim önümüzde nasıl alınması gereken bir ders olduğunu gösteriyor umarım.
Bundan sonra Adana için ne yapılmalı? Nasıl bir yol izlenmeli?
Ee, aslında vatandaş olarak da hepimize düşüyor bu iş.
Evet.
Şimdi meclis üyesi seçiyoruz. Meclis üyelerimiz e, komisyonlara dağılıyorlar, görev alıyorlar. Kimisi imar komisyonu, kimisi çevre komisyonunda.
Evet.
E, komisyonda görev alacak kişi örneğin mimar değil, müteahhit değil, ne bileyim mühendis değil ama imar komisyonunda e, çok alakasız sorumluluklarda olan insanlar oluyor. E, tenzih ediyorum. Elbette mutlaka ünvanı ve sıfatı bu işi götürecek e, arkadaşlar da vardır. Ve onlardan bir binanın işte kaç katlı olup olmayacağına, arazinin işte yeterli yoğunluk sahibi, yoğunluğu taşıyıp taşımadığına karar vermesini bekliyoruz. Biz dediğim gibi seçmeyi bilmiyoruz ki.
Evet.
Yani seçmeyi bilmiyoruz. Bu düzelecek. Ben her zaman söylüyorum. Biraz farklı söyleme sahip bir siyasi kişiliğim var. Doğruları söylüyorum. Ama toplumun gerçekleri benim doğruları tek başıma ifade etmeye yetmiyor. O yüzden de bu tarz tabiri caizse doğrucu Davutların artması ve bunların da vatandaşlar tarafından desteklenmesi gerekiyor.
Evet, e, Genel Başkanımız Muharrem İnce de yani depremden önce de sürekli depremle ilgili bilgiler veriyordu. Depremin işte bu ülkede olabileceğini e, sürekli deklare ediyordu.
Evet.
Biraz e, ondan bahsedebilir misiniz?
Genel Başkanımız Sayın Muharrem İnce depremi bir numaralı önlem alması gereken sorun olarak ifade eden tek siyasi kimlik lider ve bu konuyu sürekli gündeme getiriyordu.
Neler söylüyordu? Evet, evet,
E, o da eminim isterdi ki bu konuda haklı çıkmasın.
Evet, tabii, tabii.
İsterdi ki ama e, süreç şunu gösterdi. iki bin on sekizden beri Muharrem İnce'nin sesini duyan olmadı.
Maalesef.
E, şimdi son deprem zamanında hemen ilgili günde otobüse atlayıp deprem bölgelerinde ilçe ilçe, il il, köy köy gezdi. Her şeyi yerinde gördü. Neyin eksiklikleri olduğunu farkına vardı ve bununla ilgili düzeltilmesi için de gereken yerlere bilgi vermeye çalıştı. E, düşünün, e, sosyal medyada bir sürü şey dolaşıyor zaten resimle ilgili. Dört gün boyunca en ufak bir arama kurtarma ekibinin gidemediği yerler var ve hala var.
Var, var, hala var.
Hala var. Artık enkaz kaldırma, e, maalesef ceset çıkarma operasyonu dönüştü. Elbette her yere yetişmek mümkün değildi ama bir mahallede yirmi bina yıkıldıysa en azından iki üçünün başında insanlar ilk günden itibaren ekip görmek istiyor ki geldiler diyebilmek için. Bu üzücü. Ee, bunun bir daha olmaması için önlem alınması gerekiyor ve bu eksikleri söylemek de ne vatan hainliği ne devlet düşmanlığıdır. Ee, böyle bir şey yok. Liyakatsiz söylemlerin, e, peşinden gitmemek lazım. Ee, sürekli, e, övündüğümüz ecdadımız Osmanlı'nın da yıkılmasının en büyük etkenlerinden biri bu göz göre göre yaşanmış olan yanlışların görmezden gelinmesiydi.
Evet.
E, halının altına sürekli süpürürsek eninde sonunda bir şekilde ortaya çıkacaktı. Umarım bu yeni yapı denetim yönetmeliğinde izolatörler zorunlu hale gelir. Ne olursa olsun yani, e, insan can güvenliği öncelikli hale gelir. Ve bu denetecek, denetleyecek ekiplerin de gerekirse aynı şekilde yaptırıma uğrayacağı için, e, işlerini daha iyi, daha sağlıklı yapar hale gelir.
Evet. Şöyle bir şey var Sayın Başkan. Bu saatten sonra maalesef hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çok acılar çektik ülke olarak, hala çekmeye devam ediyoruz. Bundan sonra bizi ne bekliyor? Neler yapabiliriz? Tabii ki yaralarımızı saracağız, hep birlikte olacağız ama e, hepimizin etkilendiği, psikolojik olsun, sağlık açısından, yani her türlü bir e, bunalımın içindeyiz açıkçası. Bundan sonra neler yapabiliriz?
E, hayat normale dönmek zorunda ve bu normalleşmeyi, e, sağlamak için de hem devletimizin ilgili kurumları hem vatandaşlarımız, dernekler, tüm sivil toplum örgütleri, e, ortak bir fikir üzerinde yeni stratejiler geliştirmesi lazım. E, bakın üzücü ama bir yandan da, e, tesir eden taraf şu, küçük çocuklarımız var malum depremzede. E, travmaları yıllar sonra ortaya çıkacak şeyler yaşadılar.
Maalesef, evet.
E, herhalde beş yüz küsüre düştü bin üç yüzlü rakamlardan, e, refakatçisiz çocuk sayısı. E, asıl önemli olan da işte onların geleceğinin bu anlamda sağlıklı psikolojiye kavuşması için ilgili destekleri alması.
Bizler de öyle ya da böyle hani sürekli olumsuzluklar konuşmak yerine artık daha iyi olana yönelmemiz gerekiyor. Yıkılan binaların yerine yeninin yapılması lazım. Mağdurların mağduriyetlerinin elbette giderilmesi gerekiyor. Ama hayatta devam ediyor. Biz geçmişte olumsuz yaşadığımız bir şeye takılıp kalırsak hiçbir zaman düzeltemeyiz. Ama ders almayı da bilmemiz lazım. Bundan elli yıl sonra, yüz yıl sonra, hatta iki yüz yıl sonra yine bu tarz depremler yaşandığında artık biz de Japonya'daki vatandaşlar gibi dokuz nokta iki şiddeti yaşanırken yaptığı tek şey masasını tutmak, kalemi bardağa düşmesin diye beklemek istiyoruz. Yani bina yıkılacak korkusundansa bardağım düşmesin diye onu bardağa tutmak istiyoruz. Yani onlar için kader olmayan bir şey bizim için kader olamaz yani.
Evet. Sayın Başkan, az önce çocuklardan da bahsettiniz de ben de bu deprem bölgesindeki öğrencilerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki okullar açıldı. Deprem bölgesindeki iller hariç diğer çocuklar okula gidiyorlar.
Evet.
Şimdi on üç Mart'ta okullar açılacak fakat şöyle bir tedirginlik var. Ee, sadece e, benim açımdan değil, bana gelen e, konuşmalarda, gelen sorularda da bunlar var. Ben çocuğumu nasıl göndereceğim? Herhangi bir deprem olduğunda benim çocuğum okulda pencereden aşağıya atlarsa ben ne yapacağım?
E, tabii ailelerin kaygıları oluyor ama bu kaygıları gidermekle yükümlü olan kurumların da bir an önce ailelerle temas kurması gerekiyor.
Gibi.
Evet, okulların açılması gerekiyor. Bu da bir gerçek.
Tabii ki.
Eğitim durmamalı. E, tabii ki imkanı olan iller için geçerli. Her ne kadar Adana'da on üç Mart görülüyorsa da ben sanki bir hafta daha uzatılacağını düşünüyorum açıkçası. Belki ay sonu. E, çünkü okula gelmesi gereken öğrencilerin çoğu şehir dışında.
Maalesef.
E, Adana diğer illere göre daha az e, yıkıma uğradı. E, İlk etapta çöken on bir bina gibi görülse de aslında bütün bir Çukurova halkı çok ciddi etkilendi. Akşamları bilmiyorum geçiyorsunuzdur, bomboş, yani ışık yok.
Bomboş, bomboş.
E, gündüzde insanlar, akşamları öyle.
Hayalet şehir oldu maalesef.
Yani biz bizzat e, kendi evimiz mesela hasarsız ama yan bina yıkılacağı için yine yerleşemiyoruz. Şehir dışından okula gidip gelmek pek iyi olmuyor. Bu konuda şöyle bir alternatif de geliştirebilir. Örneğin Mersin'de geçici olarak ikametgahını e, orada sağlayan depremzede veya kaygısı olan vatandaşlar hemen Mersin'deki bir okullara geçici öğrenci, özel öğrenci statüsünde başlatılabilir. Adana'da problemi olmayan barınmayla ilgili olanlar okuluna devam edebilir ama bir şekilde buna bir çözüm bulunması lazım. Çünkü eğitim durmamalı.
Evet, evet.
Bakın özel sektör de çok acımasızdır. Ee, global dünyada da aynı şekilde. Zaten pandemi başlı başına bizim için e, zorlu bir süreçti eğitimde.
Evet, evet, evet.
Şimdi yine böyle bir sapma olduğunda, üniversitelerde kapandığında, e, olması gereken akademik kariyerlerin olmadığında, eğitimler olmadığında Mimlenmiş yıllarda eğitim görmüş öğrencilerin gelecekte kariyerlerinde önemli bir dezavantaj karşılarına çıkabilir. Bunu engellemek için bir an önce eğitime başlanması gerekiyor. Mesela üniversitelerin hemen açılması lazım. Yıkıma uğramış yerdeki üniversite öğrencilerinin en yakın diğer illerdeki üniversitelere özel öğrenci statüsünde e, devam etmesi gerekir. Ta ki kendi illerindeki e, üniversitelerin yeniden ayağa kalkıncaya kadar asla ve asla kapanmaması gerekir.
Evet. Şimdi artık yavaş yavaş normale dönmeye başladık. Bu arada siyaset de ısınıyor. Seçimi de zaten Sayın Cumhurbaşkanı da on dört Mayıs olarak işaret etti yeniden.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz siyasette? Neler olacak? Sizce bu halk, bu ülke seçime hazır mı? Neler olacak?
Seçime evet, halk hazır aslında. Bu deprem felaketinden sonra zaten her ne kadar seçim konuşulmasın dense de halk artık bir şekilde seçimi kendi önündeki süreçlerde planlarını almış durumda. Umarım herkes yaşananlardan ders çıkarır ve bir daha olmasın diye kim daha fazla güven verecekse ona oyunu verir. Ben bu konuda Muharrem İnce'nin ön planda olduğunu düşünüyorum. Çünkü şu ana kadar hiçbir siyasi söyleminde yanlışa düşmedi. Kimseyi de durduk yere suçlamadı. Kimse hakkında hakaret etmedi. Ne vatandaşına ne siyasilere. Her zaman siyasi iletişim çerçevesinde mesajlarını verdi. Yer yer elbette sert mesajlar olacaktı. Bu da normaldir. Çünkü ortada kabul edilemeyen bir yanlış var ve bunun üstüne gidilmesi gerekir. Doğru olan neyse o doğru, yanlış olan neyse ona da yanlış demeyi bilen bir siyasetçiydi. Ekibinde de bu şekilde kadrolar var. Umarım biz de seçimde vatandaşlarımızdan ilgili teveccühü görür ve güçlü bir şekilde çıkarız.
Peki Altılı Masa'nın adayı kim sizce? Yorumunuz var mı?
Ve açıkçası parti olarak biz sadece kendi adayımızı konuşuyoruz, biliyoruz çünkü Muharrem İnce. Seçime her ne kadar takvim kağıtları üzerine kısa bir süre varmış gibi görülse de aslında çok uzun bir süreç. Bence altılı masada daha çok şey değişecek gibi. Yani bir insan adayını niye bu kadar gizli tutar? Anlamak mümkün değil yani. Erken açıklandığı zaman yıpranacağına inanıyorsa o zaman yıpranacak geçmişi mi var ki yani açıklanmıyor?
Evet.
Bence açıklanması lazım. Bu özgüveni taşıması gerekiyordu altı partinin.
Evet. Memleket Partisi ne durumda? Nasıl gidiyor?
Ee, özellikle biz lider partisiyiz. Yeni kurulan partiler lider partileridir. Kitle partisi olmak için de e, son derece büyük bir çaba sarf ediyoruz. E, Muharrem İnce'nin söylemleri ve rüzgarıyla bu ülkenin de ileriye taşınabileceğine inanıyoruz. E, İnşallah bu seçimde de ilgili gücü sağlayacağız. E, seçim bizde de başlıyor. Yani bu hafta itibariyle Perşembe'de Ankara'da toplantı var zaten.
Artık bu haftadan sonra seçim atmosferi bizim için de başlamış olacak.
Peki Murat Aravi'nin siyaseten bir beklentisi var mı? Bir yerde görecek miyiz? Adaylık söz konusu mu?
Benim en büyük beklentim halka hitap etmekti. Ee, Bunu edebileceğim her platformda varım.
Evet. Yavaş yavaş da biz ayrılan sürenin sonuna geliyoruz Sayın Başkan. Neler söylemek istersiniz son olarak?
Bir daha olmasın diye bir adım sonrasını düşünecek önlemler alalım. Bunu ailede başlayalım. Mesela Barış, depremin olduğu oğlum, küçük oğlum.
Evet.
Ee, ilgili haftada öğretmeni göstermiş. Yani e, yaşam üçgeni kurmayı. Mesela anında yaşam üçgeni kuralım, yaşam üçgeni kuralım diye sö- söyleyerek geldi odamıza. Ee, küçükten yetişmesi gerekiyor. Bunun yayılması lazım. Ee, ben mesela hem şaşırdım hem çok sevindim o e, panik anında.
Evet.
Ee, artık bir adım sonrasını düşünerek önlemler almamız lazım ve lütfen ve lütfen doğru olanı yapalım. Bakın kişisel huylar, özel yaşantılardan bahsetmiyorum.
Evet.
Toplumu ilgilendiren, yani sizin kendinizden başkasını ilgilendiren hususlarda ahlaki, e, artı hani kişisel olmayan, toplumu ilgilendiren her türlü konularda doğru olanı yapmaya inanıyorum. Burada kimse birbirini savunmasına gerek yok. Mesela akrabamdır, ben onun yanında durmak zorundayım diyenlerin bu yanlışa ortak olduğundan haberi yok. Babam bile olsa haksızsa haksızsın demek lazım. Ee, bu yönde topluma artık bu yaşanan süreçten bir ders çıkarıp lütfen ve lütfen seçimlerimizi doğru yapalım. Kalite kontrolünü yapalım, ısrarcı olalım. Hak aramak kötü bir şey değildir. Hak aramak örnek olmaktır. Hakkımızı arayalım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet efendim, bir programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve lütfen güvende kalın.